Merhabalar arkadaşlar. Şimdi yeniden bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Şimdi size aspiratör teli nasıl temizlenir onu göstereceğim. Ben bu şu haldeydi. Biraz fazla yağlanmıştı. Zaten görüyorsunuz. Ben bunu karbonatla ve sirkeyle sıcak suda bekletip temizlemeye çalıştım ama gözenekler gördüğünüz gibi hiç de temiz olmadı. Şimdi başka bir yöntemle tekrar deneyeceğim. Şimdi bu biraz bu hale gelmişti karbonatla ve sirkeyle temizlediğimde. Şimdi bunda değil de en yoğun olanda, yani hiç daha üstünü temizlik yapmadım da deneyeceğim. Şimdi öncelikle çamaşır sodasını aldım. Şöyle göstereyim size de. Üzerine her yerine gelecek şekilde çamaşır sodasını şöyle serpeleyeceğim. Aralarına girecek şekilde. Çünkü iç kısmı katman katman olduğu için biliyorsunuz temizlemesi çok zor oluyor. Yani üst tarafı çıkıyor ama iç tarafı çıkmıyor. İç tarafına da o yüzden girerse daha kolay olabilir. Sadece çamaşır sodası ve sıcak su kullanacağım. Çamaşır sodasını şöyle üstünde her yerine gelecek şekilde serpeliyorum. Daha sonra üzerine sıcak su dökeceğim. Yavaş yavaş üzerinde sıcak suyu gezdiriyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Şöyle sıra sıra çamaşır sodası eriyip içinden aşağıya inene kadar şöyle bir gezdiriyorum. Şimdi bunu başka türlü temizlemeye çalıştığınızda iç gözeneklerine doluyor. Ben şimdi bu benim denediğim ikinci bir yöntem. Bakın bu şekilde köpük köpük olması gerekiyor. Siz döktüğünüzde üstünü tepkimeye girmesi gerekiyor. Şöyle içinde eğer biraz bastırıp silkelersem bakın zaten sarı sarı suyu üste çıkmaya başladı bile. Şöyle biraz bekletelim. Arada bunu alt üst yapacağım. Şöyle metal bir maşa yardımıyla çevirebilirsiniz. Zaten suyum da bakın direkt rengi değişmeye başladı. Biraz da şöyle çevire çevire bunu güzelce üzerindeki sarı lekeleri eriyene kadar bekleteceğiz. Ben şimdi üzerine biraz daha sıcak su koyacağım. Şuraları da tamamen suyun altında kalması için. Suyun sıcak olması çok önemli.
Şimdi ara ara şu şekilde sallaya sallaya içinde, bakın zaten sarı sarı üzerinde çıkmaya başladı. Şöyle kaldırayım hafifçe. Bakın suyu hemen sararttı bile. Bu da yağların yavaş yavaş çözündüğünü gösteriyor. Şöyle. Şimdi bir daha çevireceğim. Bakalım nasıl olacak. Karbonatla ve sirkeyle denedim ben. Sıcak suyla yaptım öbürünü. Ama çok da bir farkı olmadı. Yine kendim terlemek zorunda kaldım. O yüzden şimdi bir de bu yöntemi deneyeceğim. Bakalım bu yöntem sonuç verecek mi? Yani şuradaki metal kısımların üzerindeki sarı yağ lekeleri tamamen gitti. Bakın şöyle göstereyim. Şuradakiler iyice çözündü. Şu üst tarafı da aynı şekilde. Orasındakiler de çözündü. Şöyle bir bakayım kenarlarına. Evet, buralar da çıkıyor. Çözünüyor. Şimdi önemli olan tabii ki buradaki iç kısmı. Bakalım. Biraz daha bekletelim. Şimdi bir daha çevireyim. Biraz böyle bekletelim. Evet arkadaşlar, bunu şimdi bir 5 dakika kadar böyle sıcak suyun içerisinde bekleteceğim. Zaten bakın şuralarda sarı sarı yağları çıkmaya başladı bayağı. Şimdi biraz üstünde kaldığı için sarılar şöyle hafif hafif, tabii su çok sıcak. Şöyle şununla biraz şöyle üstünden yumuşak yeriyle üstünde o sarılar kalmasın diye içine şöyle bunları tutayım. Şöyle sadece üstündekiler kalmasın diye eriyen yağlar kenarlara iteklemek için şöyle yapıyorum. Şöyle gösterecek olursam bakın zaten hiç güç kullanmadan üstündekiler şöyle çıkıyor. Şöyle çektiriyorum sadece.
Bakın bayağı kısmı çıkmış durumda. Üstündekileri aldırayım şöyle bir. Evet, suyumuz gördüğünüz gibi bayağı sarardı. Bakın. Şöyle bir kere daha çevireyim. Bir 5 dakika bekleteceğim. Şimdi 2 dakikası zaten geçti. Biraz daha bekleteyim. Sonra bakalım nasıl olacak. Tamamen altında kalsın diye biraz daha sıcak su ekledim. Şurası zaten tamamen çıktı. Sadece şu köşesinde kaldı biraz. Biraz daha bekletelim. Bakalım ondan sonra işe yarayacak mı? Evet arkadaşlar, bakalım şimdi 5 dakikanın sonunda bu nasıl olmuş. Üstünde bayağı sarılar var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir göstereyim. Bakın bayağı şu an neredeyse hiçbir şey kalmamış durumda. Sadece şurada küçücük var. Onu da şimdi zaten terleyeceğiz. Şöyle bir içindekiler düşsün diye ters çeviriyorum. Ondan sonra da suyunu dökelim. Şöyle size de göstereyim. Bakın ne kadar sarı. Şöyle şunu alıyorum. Suyu bir dökelim. Şimdi bunu biraz yıkayalım. Sizler de görün. Şöyle biraz su alalım. Şöyle güzelce yumuşak yeriyle.
Tabii benim biraz fazla yağlıydı. O yüzden belki sizinkilerde daha da hiçbir şey kalmayabilir. Benim çok küçücük yerlerim kaldı kenarlarda. Onun dışında zaten siz de fark edeceksiniz şimdi. Şöyle durayım mesela. Ama benim bayağı yağlıydı. Şimdi bakıyorum. Neredeyse hiçbir şey kalmadı. %95'i çıktı. Yani bu yöntemle hiç uğraşmadan sadece 5 dakika bekletip yıkayabilirsiniz. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle göstereyim. Beyaz. Eski hali de şundan daha kötüydü. Görüyorsunuz zaten. Epey temizlendi. Şöyle küçük küçük yerler kaldı. O kadar. Onu da şimdi ben terleyeceğim ve hiçbir şey kalmayacak. Yani sodayla, çamaşır sodasıyla bu işi rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani karbonat ve sirkeden daha etkili olduğunu söyleyebilirim. İki fark zaten gördüğünüz gibi çok net. Ki bunu biraz karbonat ve sirkeyle yıkadım, daha da kötüydü. Ama şimdi mesela sodadan yıkadıktan sonra aradaki fark inanılmaz belirgin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.